Mis gibiden klasik bir lezzet, revani tatlısı. Öncelikle bir kaseye yumurtalarımızı kırıyoruz. Ardından şekeri ekliyoruz ve iyice çırpıyoruz. Sıvı yağ ekliyoruz, yoğurdu ekliyoruz. Çırpmaya devam ediyoruz. Vanilyayı ve kabartma tozunu ekliyoruz. Unu ilave ediyoruz. İrmiği ilave edip homojen bir karışım elde edene kadar karıştırıyoruz. Orta boy bir borcamı yağlıyoruz. Kenarlarını da yağlayın ki şerbet döküldüğünde hamurun kurtulması kolay olsun. Hamuru üzerine dikkatlice döküyoruz. Önceden ısıtılmış 170 derece fırında kürdan testini geçene kadar pişiriyoruz. Bir tencereye şekeri alıyoruz. Üzerine suyu ilave edip karıştırıyoruz. Şeker eriyene kadar kaynatıyoruz. Yoğun bir şerbet olmasını istiyoruz. Şerbet yoğunlaştığında üzerine limonu sıkıyoruz. Bir taşım daha kaynatıp ocağın altını kapatıyoruz ve soğutuyoruz. Revani kekimiz fırından çıktı. Kek sıcak, şerbet soğukken şerbeti kekin üzerine boşaltıyoruz. 4-5 saat soğuduktan sonra bekletip şerbeti çektikten sonra dilimleyip servis yapıyoruz. Afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için kanalımıza abone olmayı unutmayın.